Baylar, sevgili dostlar, elimde P30 Lite var, görüyorsunuz. P30 Lite hala daha ön kamerası çalışıyor. Bana çalışmıyor diyenleriniz var. Şöyle test yapalım. Çok pardon. Şöyle yapalım. Bakın gördüğünüz gibi fırt atıyorum hemen. Bakın çalışıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben bunu anlatmak istiyorum. Hani bununla ilgili bana hala sorduğunuz sorular da olabilir. İşte gördüğünüz gibi yani hala bu cihaz 4-5 yıllık bir cihaz. Ben ablama vermiştim. Avukat kendisi özel işlerinde kullanıyor. Ben Realme 9 Pro kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çalışıyor yani, ben anlamıyorum gerçekten de. Hala daha devam ediyor. Bununla ilgili bu yayını atmak istedim. Hani başka bir konuya değinmek istemiyorum. Zaten çok eski bir telefon arkadaşlar. Üretimi dahilinde zaten gördüğünüz gibi hala daha hani benliğini koruyan bir telefon. Ama günümüz için hala kullanılmaz. Şarjı çok bitiyor, işlemcisi kötü falan. Gündelik işler için de işte idare eder. Fazla tatmin etmez. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız eğer aşağıdan bana yorum yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.